İlk düdük geldi. Mücadele başlıyor. 6 oyuncu rakip ceza sahası içinde Fenerbahçe'de İrfan Can ön direğe doğru yaptı ortayı, seken top. Arka alanda iki oyuncu birden yerdeydi. Az önceki pozisyon Samet'le Amrabat arasındaki topsuz alandaki mücadele. Saint-Maximin hata sürdürüyor Fenerbahçe. Saint-Maximin pasını verdi. İsmail kontrol etti. İsmail çevirdi. Dzeko, Diogo Souza. Korner. Samet Yalçın tutamadı topu ayağında. Kostic. Baskı var Kostic'e. Araya giriyor Seferi, kazandı. Etkili geliyor Bodrum Futbol Kulübü. Seferi ceza sahasında. Seferi vurdu, dışarıya gitti. 13. dakika. Kostic'in kaptırdığı topun devamında etkili geliyor Bodrum Futbol Kulübü. Pas İrfan Can. Ceza sahasına doğru baktı. İrfan Can'ın ortası. Diogo Souza sektirdi. Kafa vuruşu, gol! En-Nesyri yine kafayla attı. Fenerbahçe kariyeri 3 gol, 3'ü de kafayla geldi. En-Nesyri. 15. dakika Fenerbahçe Sipay Bodrum Futbol Kulübü karşısında 1-0 öne geçiyor. İrfan Can Kahveci'nin ortası. Diogo Souza bu topu uzaklaştıramadı. En-Nesyri bu hatayı affetmedi. Saint-Maximin birebiri zorladı burada Saint-Maximin. Attı topu, ilerliyor çok hızlı. Saint-Maximin baktı içeriye. Ortayı da yaptı. Dzeko herkesi açtı. Diogo Souza. İrfan Can harika vurdu Diogo Souza. Atak devam ediyor. En-Nesyri dışarıya. İkinci gole çok ama çok yaklaşıyor Fenerbahçe. İrfan Can Kahveci'nin volesi. Havada asılı kaldı. Harika vurdu ama Diogo Souza. Saint-Maximin attı çalımı. Saint-Maximin gidiyor. Pas İsmail. İstediği gibi vuramadı İsmail Yüksek. Sofyan Amrabat sağ kanatta Osayi Samuel'in koşusunu gördü. Osayi Samuel, Diogo Souza kalesini terk etti Diogo Souza. Osayi Samuel yerde, top oyun alanının dışında. İki oyuncu da sakatlık yaşıyor. Mehmet Türkmen sağlık ekibini oyun alanına davet etti.
Ahmet Aslan. İrfan Can baskıda. Faul bekledi Ahmet yerde. Oyun devam ediyor. Edin Dzeko sıyrıldı rakibinden, pasını verdi Osayi Samuel'e. En-Nesyri ceza sahasına doğru hareketlendi. Osayi Samuel gitti rakibinin üzerine. Çekti sağına. Osayi Samuel vurdu, Diego Souza. En-Nesyri çizgiye doğru biraz daha açılmasını istedi İrfan Can'ın. Şimdi attı pasını ona. İrfan Can Kahveci hata destek Osayi Samuel'den. İrfan Can aradan oynadı. Osayi Samuel baktı kaleye dışarıya. Osayi Samuel. Kendi gidiyor İsmail Yüksek. İsmail pas. Osayi Samuel. Samuel yerden çevirdi. Sekti. Arka alanda Kostic dışarıya. Filip Kostic. Birbirine yakın oynamakta çok zorlanmıştı Bodrum Futbol Kulübü ama ikinci yarıda özellikle Freddy İkinci yarının başında o açığı biraz daha kapatmaya çalışıyor. Amrabat pasını attı Dzeko ceza sahasında. Dzeko gol! Edin Dzeko! Topu ağlara gönderiyor Dzeko. 55. dakika. Amrabat kazandı. Amrabat asisti yaptı. Dzeko golü attı. İşte gol anı. Tadic ortayı yaptı. Kale sahasına kafa ve Kao'dan dışarıya. Son bir müdahale var. Gökdeniz'le oynadı. Bıraktı Cenk. Şimdi orta geldi. Ön direkte seken top Taylan döndü vurdu dışarıya. Taylan Antalyalı dar açıda kaleyi düşündü ama dışarıya attı. Tadic kullandı köşe vuruşunu penaltı noktasına. Seken top Becao kontrol, Becao dışarıya attı. Osman Hacı savunmasında Osayi Samuel, yanında Cenk var. Şimdi onunla oynadı. Cenk, Amrabat, Cenk yerde. Gözler hakeme döndü, oyun devam ediyor. Osayi Samuel koşuyu gösterdi Mert Hakan. Yerden çevirdi arka alanda. Szymański yetişti. Top dışarıda. Mehmet Türkmen son düdüğünü çalıyor değerli futbol severler. Fenerbahçe 2, Sipay Bodrum Futbol Kulübü 0 maçın sonucu.